Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 8 Nisan 2023 Cumartesi gününün güncel hava durum bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım bakalım. 8 Nisan 2023 Cumartesi günü hafta sonunun ilk gününün hava durum programı nasıl? Marmara bölgesiyle video içeriğimize başlıyoruz. Marmara bölgemiz tamamıyla parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 17 derece. Ege bölgemizde Muğla ilimiz yağışlı iken diğer illerimiz parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 20 derece. Akdeniz bölgemizde Antalya yağmurlu, diğer illerimiz gördüğünüz gibi parçalı bulutlu. Herhangi bir ihtimal yok. Bölgenin en yüksek sıcaklığı 23 derece. İç Anadolu bölgemiz tamamıyla parçalı bulutlu. Yağış ihtimali yok. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 18 derece. Karadeniz bölgesinde Batı ve Orta Karadeniz'in genel itibariyle parçalı bulutlu. Doğu Karadeniz'in ise özellikle sahil şeridinin yağmurlu olduğunu görmekteyiz. Bölgenin en yüksek sıcaklığı baktığımızda Karadeniz bölgesi için 18 derece. Doğu Anadolu bölgemizin büyük çoğunluğu yağış etkisi altında yağmurlu, yer yer parçalı bulutlu. Bölgenin en yüksek sıcaklığı 19 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemizde bazı illerimizde hafif yağış beklentisi var ama bölge genel itibariyle parçalı bulutlu. En yüksek sıcaklığımız 21 derece. Ekranda görebileceğiniz üzere Doğu illerimizde yağış beklentisi var. Tabi Muğla ve Antalya'yı saymazsak Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerimizin bir kısmında yağış beklentisi varken diğer bölgelerimiz ve illerimiz parçalı bulutlu konumunda. Bu videomuzda 8 Nisan 2023 Cumartesi gününün 24 saatlik Türkiye Genel Hava Durum programına beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.